Herkese günaydın. Şu anda daha önce toyları gözlemlemiş olduğum kuleye geldim. Oldukça sessiz konuşmaya çalışıyorum. Sabah biraz gürültü yapmış olsam da yine de burada olan hayvanları ürkütmek istemiyorum. Ortam çok güzel. Harika bir sabah. Biraz serin bir sabah ancak çok güzel bir sabah. Az önce de iki tane toy erkek görüntülemeyi başardım. Henüz daha güneş doğmadı ama buraya erken gelmenin meyvesini yine aldığımı düşünüyorum. Sesi geldi mi bilmiyorum ama çok yakınımda şu an gördüğüm bir tane sülün var. Sürekli olarak bağırıp diğer erkeklere baskın olduğunu bildiriyor. Ortam harika, sürekli olarak kuş sesleri geliyor. Öyle, özellikle tarla kuşları çok fazla gürültü yapıyorlar bu alanda. Ben de çevreyi gözlemlemeye devam ediyorum. Geçen sefer geldiğimde yaklaşık bir 12 bireylik bir sürü görmüştüm toy kuşlarına. Ancak şu anda sadece iki tane erkek gördüm ve başka toy kuşu görmedim. Belki ilerleyen saatlerde onlar da bana yaklaşırlar. Şimdilik Alanı izlemeye devam edeceğim. Hazır burada toy kuşlarını görüntülüyorken biraz da toy kuşlarından ve özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Toylar genelde çok iri kuşlardır. Yaklaşık olarak 6 ile 18 kilo arasında ağırlıkları değişmekte. Bu da onları bayağı büyük bir kuş haline getiriyor. Genelde açık arazileri tercih ediyorlar. Bu sayede büyük kuşların en çok korktuğu düşmanlarından kaçmaları için ve onları fark etmeleri için daha fazla alana sahip olmuş oluyorlar. Çok fazla geniş arazilerde, özellikle tarım arazilerinde vakit geçiriyorlar. Orada beslenip hem kur davranışlarını hem de çiftleşmeyi o tarz arazilerde gerçekleştiriyorlar. Genelde eğimli olmayan düz arazileri tercih ediyorlar. Bu sayede düşmanlar onlar fark etmeden yaklaşamıyor. Veya tehlike sezdikleri zaman yüksek otlara yakın durup onlara herhangi bir tehlike anında yüksek otların arasına kaçabiliyorlar. Benim toylarda gördüğüm ve hala da aklımın almadığı bir şeyse Bu kadar büyük bir kuşun bu kadar çevik olması. Normalde birçok kuşa baktığınız zaman büyük kuşlar özellikle biraz hantal olurlar. Şu <laughs> sol tarafa erkek bir tane toy indi. Bir saniye. Büyük olduğu için fark etmesi çok kolay aslına bakarsanız. Yani arazinin ortasında. Ancak tabii ki büyük olması onun çok hantal bir kuş olduğu anlamına gelmiyor. Yani inanılmaz derece çok çevikler ve çok hızlı bir şekilde yerden kalkıp çok hızlı bir şekilde ortadan kaybolabiliyorlar. Kocaman tarlanın ortasında bir anda yere çöküyor ve bir anda kuşu göremez hale geliyorsunuz. Bu yüzden toylar da nesli tehlike altında, ancak koruma çalışmalarıyla bu bölgede hayata tutunabiliyorlar. Alan çok güzel. Sadece toy kuşu yok tabi. Kızılçaylak, daha sonrasında tavşan, karaca, küçük iskete, tarla kuşu, sığırcık gibi birçok kuşa ev sahipliği yapıyor bu alan. Ancak benim özellikle görmek istediğim toylar ise beni ne kadar izlersem izleyeyim hala etkilemeye devam ediyorlar. Alan çok güzel. Toy kuşları da bu şekilde. Çok büyük bir kuş olmasına rağmen oldukça çevik bir kuş. Çok hızlı hareket edebiliyor. Genelde ya çok hızlı kaçıyor ya da çok hızlı bir şekilde uçup bir anda gözünüzün önünden kaybolabiliyor. Toy kuşlarının erkekleri genelde daha iri, dişilerse daha küçük oluyorlar. Dişiler ve erkekler arasında bayağı bir boyut farkı oluyor. Bu sayede onları ayırt etmesi çok daha kolay hale geliyor. Aynı zamanda erkekler üreme döneminde <laughs> şu anda da tam önümde bir tane kızıl çaylak var. Oo. Abartmıyorum, şu an var ya 30 metre önüme indi. Çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorum. Muhtemelen çekeceğim. Bana bir saniye izin verin. Tam da <laughs> konuşmamı bölen bir an yaşadım ve kızılçaylak bir anda tam önüme indi. Birkaç karesini almayı başardım. Yani alan o kadar sürprizlere açık ki bir anda bir kuş karşınıza çıkabiliyor ve <laughs> konuşmanızı bölebiliyor. Toyların erkeklerinden ve dişilerinden bahsediyordum. Genelde erkekler bayağı büyük oluyorlar dişilerden. O yüzden de erkekleri ayırt etmesi çok kolay. Şu anda artık üreme döneminin sonlarına geldik. Mart ve Haziran ayları arasında toyların üreme dönemi oluyor. Bu aylarda üreme davranışları sergiliyorlar dişilere karşı. Oldukça güzel bir üreme davranışı da sergiledikleri için hem fotoğraflaması hem de izlemesi inanılmaz keyifli oluyor. Ben de biraz sonunu yakaladım ama hala daha üreme davranışlarını gösteriyorlar. Bu da benim için oldukça heyecanlı ve güzel bir tecrübeye neden oluyor. Umarım buralarda çok daha fazla ürerler ve binlerce toy kuşunu buralarda görebiliriz. Ben şimdi biraz daha yeni fırsatları kovalamaya devam edeyim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Hazır yeri gelmişken hem böyle uçar fotoğraflarının hem de yerde duran kuşların fotoğraflarının çekilebildiği bir ortamda biraz Nikon P1000 ile hangi ayarlarda çekim yaptığımdan da bahsetmek istiyorum. Şu anda hava durumu sabah biraz bulutluydu. Daha sonrasında şimdi güneş açmaya başladı. Ara ara yine bulutlar giriyor. Bu yüzden de sürekli olarak ayarları değiştirmek gerekiyor ve ortam sizin kontrolünüzde olmadığından dolayı bazen iyi bir sahnede doğru ayarları tutturamayabiliyorsunuz.
Nikon P1000 çok fazla ayar seçeneği sunmuyor aslına bakarsanız. Yani üzerindeki çarklar var ancak çok pratik bir şekilde bütün ayarları hızlı bir şekilde değiştiremiyorsunuz. Yani benim kullandığım T3'e göre çok daha az bir alanınız var. Biraz daha kısıtlı bir kamera. Ancak benim en çok kullanmayı sevdiğim mod enstantane öncelikli mod. Enstantane öncelikli modu aldığım zaman hiçbir ayarı değiştirmeme gerek kalmıyor. Bütün ayarları otomatik yapıyor. Sadece benim enstantaneyi değiştirmem gerekiyor ortam koşuluna göre. Şu anda da sabah saatlerinde hava çok bulutlu olduğu için 1/60'lara kadar düştüğüm oldu. 1/60'larda çekim yapılabiliyor mu? Evet, yapılabiliyor ancak görmüş olduğunuz gibi böyle sağlam bir tripodunuzun olması lazım. Bu şekilde 40 kilo taşıyabilen bir tripod yanınıza getirirseniz 1/60'larda bile fotoğraf çekebilir hale geliyorsunuz. Bu mükemmel fotoğraflar demek değil ancak kayıt altına almak istiyorsanız, kertik yapmak istiyorsanız bu önemli hale geliyor. Daha sonrasında hava biraz daha ısınmaya başladıkça, güneş kendini gösterdikçe 1/1600'ler, 1/2000, belki 1/2500'ler denenebiliyor. Bunları da çok rahat bir şekilde P1000 ile yapabiliyorsunuz. Uçarda genelde ayar olarak bazen tek nokta, bazen geniş alan, bazen de sadece kameranın otomatik odaklama sistemine güveniyorum. Özellikle uçar çekerken kuşu bulmakla kuşu netlemek arasında biraz zorlanıyorum. Çünkü çok fazla zoom yapıyorsunuz ister istemez. Elinizde 600 milim veya 400 milimden çok daha büyük bir zoom aralığı var. 3000 milimlere çıktığınız için doğal olarak biraz fazla zoom yapıyorsunuz ve kuşu bulmak zor oluyor. O zaman da geniş veya tek nokta AF'ye kuşu denk getirmesi çok zor oluyor. Bu yüzden de tamamen AF noktalarının kullanıldığı, kameranın kendisinin seçtiği hangi konuya netleyeceği AF sistemini kullanıyorum. Özellikle arka taraf çok karışık değilse, genelde böyle gri veya mavi ise kuşu bulmada çok daha pratik oluyor. Bugün bu şekilde ayarlarım. Başka bir alana gittiğim zaman bu ayarları yine tabii ki değiştiriyorum. Her alan koşuluna göre yeni ayarlar kullanıyorum. Ama dediğim gibi genel olarak ayarlarım bu şekilde. Otomatik ISO'da çekim yapıyorum tabii ki. Çünkü ışık koşulları sürekli olarak değişiyor. Bazen unutabiliyoruz. Yüksek ISO'da bıraktığımız oluyor. Bu sefer de fotoğrafların patlamasına sebep oluyor.
Ama dediğim gibi şu anda ayarlar bu şekilde. Tekrar etmek gerekirse hava iyiyse, fazla güneş yoksa 1/1600, 1/2000'lerde otomatik ISO'da. Diyafram zaten P1000'de değişmiyor. F8 diyafram. Yani f2.8 ve f8 arasında gidip geliyor ancak çoğu zaman f7.1 ve f8 arasında değişiyor. Eğer yüksek aralıklara zoom yapıyorsanız. Zoom olarak da kuşa ne kadar yaklaşmak istiyorsam o şekilde bir zoom aralığı tercih ediyorum. Ayarlarım bu şekilde. Umarım size de faydalı olur. İlerleyen zamanlarda tabii ki P1000 ile ilgili çok daha fazla video da gelecek. Şimdilik kuşları gözlemlemeye ve ayarlarımızla onların güzel karelerini almaya devam edelim. Bugün yine harika bir gözlem gününün sonuna geldik. Sabah çok erken saatte güneş doğmadan bu alana geldim ve kuşları gözlemlemek için hemen kuleye gittim. Belki de toyları daha erken görürüm umuduyla. Sabah istediğim de oldu. Toyları görme fırsatım oldu. Gün içerisinde yine onlarla vakit geçirdim. Onları bol bol gözlemledim. Tabii sadece toy değil, kızıl çaylak olsun, kara çaylak olsun, turna, daha sonrasında sülün, tavşan, karaca gibi birçok farklı canlıyı burada görebiliyorum. O yüzden de burası çok güzel bir alan. Birçok farklı canlıyı çok yakından görme fırsatı elde ediyorsunuz ve bu her yerde bulabileceğiniz bir deneyim değil. Özellikle Türkiye'de bu tarz bir deneyimle yaşamanız çok zor. Bugün harika bir gündü. Artık güneş de yükselmeye başlıyor ve ısı yükseldikçe ısı dalgalanması da artıyor. Bu yüzden de uzaktaki nesnelerin fotoğraflarını çekmek çok zor hale geliyor. Çünkü sürekli olarak önünde bir pus oluyor ve ne kadar keskin olursa olsun fotoğrafınız görüntüyü bozuyor mutlaka. Artık yaz aylarına da girdiğimiz için yavaş yavaş havalar da ısınıyor ve her ne kadar <laughs> üzerimde bir polar olsa da Isı dalgalanması nedeniyle fotoğraf çekmek biraz zor oluyor. Artık sabah en erken saatlerde gelip en erken saatlerde belki bir saat, belki 1,5 saatlik bir vaktimiz oluyor gözlem yapmak için. Daha doğrusu iyi fotoğraf çekmek için. Ancak oldukça güzel, keyifli. Artık dediğim gibi günün sonuna geldik. Bugün hem toy kuşlarını size anlatmaya çalıştım, hem de kamera ayarlarından da bahsettim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Artık videonun da sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.